Selam arkadaşlar, Tatil Vlog 3'e hoş geldiniz. Bugün tekne tuttuk. İki aile, Minalar ve biz. Çok heyecanlıyım. Kahvaltımızı ediyoruz. Ay, biraz uykum var ama tekneye gideceğimiz için çok heyecanlıyım. Şimdi giyinmem lazım. Kahvaltımı yedim. Valiz vlogumda göstermiştim. İçimde mayolarım var. Altım ve üstümde bu şekilde. Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu.
Ay anne, benim cebimde para olması
Ben tam çıkacakken havuzun içine <laughs> düştüm. Evdeki havuzun. Üstümü değiştirmek zorunda kaldım. Ne yapayım? Hayır buymuş demek ki. Ama çok canım yandı. Şu omzumu çok kötü o kenarına çarptım. Çok yanıyor şu an. Acıyor zaten. Şeydi, yandığı için de acıyor. Hazırım şu an. Tam da çıkacakken oldu. O yüzden o düştüğüm kısmı da buraya koyarım şimdi. Ne haber anne? Hı. Mina hadi acele et. Geç kalıyoruz. Şimdi gemiye bindik böyle. Oturma yerleri var. Biraz ilerleyince sonra yüzmeye başlayacağız. Şimdi buradan atlayacağım, çok korkuyorum. Ben atlıyorum baba. Çık. Çok istedim.
Aranızda en küçük benim.
Hayır hayır hayır. Bakın herkes atlıyor. Oha. Ben çok korkuyorum. Baba sakın arkamdan atlama, elinde telefon. Oha yalnız çok derin. Ya baba korktum yemin ediyorum. Telefon düşürme. Baba. Sen önce bir atlasana. Sen atla, sen atla. Sen atlayabiliyor musun? Dur çıksın, ben atlayacağım şimdi. Çık sen. Çıktı. Biraz daha çıksın. Allah ceza versin, çok korkuyorum. Ama atlamazsam pişman olacağım.
Geliyor.
Eşine de atla. Hüseyin sakın itme sakın. Ama tabii. Hayır önce bir kendimi normal ıslatmam lazım. Korkuyorum gerçekten. Ama takla atacağım. Ya ama atlamak istiyorum. Ay baba korktum atlamaya taklalı. Tamam geliyorum ben. Fazla döndüm. Atlıyorum bak gerçekten. Hayır önce şuradan bir alıştırma yapmam lazım. Gerçekten çok zor. Şuradan bir atlayayım önce. Hüseyin çık çık çık. Dur atlayayım bekle. Dur. Tamam.
Ama herkes oradan atlıyor ya. Ha bak buradan çok güzel takla atılır. Çok soğuk. Ama çok tuzlu. O kadar çok üşümedim. Oradan çok atlamak istiyorum.
Merdivenden tutun oğlum.
Biraz burnuma su kaçtı. Çok iyi. Burası da Zorlu'nun adasıymış. Bana ne yapacağım? Bismillahirrahmanirrahim.
Çık buraya.
Beni bekleyin genç.
3-4 kişi bunlar. Kapasite 6. 2 kişilikler 20 ama tek kişi olduğu zaman, iki kişi olduğu zaman bilemez.
Peki.
Ona gitmiyoruz yani.
Ha tamam.
Minimum yine 3 kişi olması gerekiyor.
Hani nereye tutunacağız ya?
Tamam, yelek veriyor musun bunlara?
Şu anda müsait
Evet.
Tamam.
Düşmeyiz değil mi abi?
Yelek verecek size. Yelek verecek size. Bekleyin.
Nereden tutunuyorduk?
Ama bu şu bilmiyor olabilir.
Cidden mi?
Nereye gideceğim?
Çok iyiydi.
Altı. Bir 150 yaptım ben.
Arkadaşlar şimdi yemek molası. Mina ile birlikte çok eğlendik, çok yüzdük. Balıklama atladık. Yüksekten atladık. Şimdi de balık yemeğimiz var. Bunları yiyeceğiz. Şimdi su kayağı yapmaya geldik. Çok heyecanlıyız. Bugün çok fazla şey yaptık. Gemiye bindik. Bir tane nedir adı? Bir şeye bindik. Şimdi buna bineceğiz. Umarım güzel olur. Yani su kayağını zaten yapıyordum ama bu biraz daha zor olacağını düşünüyorum. İnşallah düşmem. Biraz korkuyorum ama önce sen yapacağım. İlk kez tekneye bağlanacağım. Normalde su kayağını biz böyle bir makineye bağlı yapıyoruz. Makineden ip çekiliyor ve bu arada sırtım gerçekten çok kötü yanıyor. Bakalım nasıl olacak. Nasıl olacak? Nasıl? Nasıl?
Buz gibi lan. Aa, çok soğuk. Dur abi biraz bekle.
Bekliyor bekliyor, sen acele etme.
Hadi kaçın. Çok dalga var. Baba, baba.
Merak etme, merak etme.
Tamamsın, tamamsın. Hadi başlıyoruz. Ya hadi. Evet. <laughs> Tutunamadı ki abi. Bak ve 5 dakika sonra beni görmeniz lazım. Çok iyi yapacağım. Her yerim yanıyor. Çok kötü kızardım. Domates oldum. İzleyin benim pişman şu an.
Hazırsın.
Nereye hazırım be? Dur bir dur.
Bekliyorum, bekliyorum.
Bekliyoruz. İki elinle tut.
Asıl.
Asıl. Evet işte bu be. Evet be.
Bravo Hüso.
İşte bu.
Sen yapabilecek misin?
Yes be, ben de yaparım be. Kimin kardeşi? Yes be.
Bravo Hüso, bravo. Öğrenmeye başladı, evet. Yavaş diyor. Çok dalga var. Düşme sakın, güçlü dur. Süper.
Birazdan düşüyor.
Yoruldu galiba.
Ya.
Düşüyor, düştü. Düştü.
Yavaş dedikçe hızlanıyoruz ya.
Yo yo, sana öyle geliyor rüzgardan.
Yoruldun mu?
Hadi be! Bırak bırak.
Bırak bırak bırak.
Bırak. Tamam, bitti.
Ya bu kadar mı? Tamam.
Bir de bu kadar mıydı diyor.
Baba
Canı çıktı, geberdi.
ben yapacağım ben.
Ezi yapabileceğinden emin misin?
Evet baba, ben çok güzel yapacağım. Çok heyecanlıyım.
Bence yapamayacaksın.
Hüseyin çık oğlum sen. Ben gideyim mi abi? Ben girmiyor abi.
20 dakikadan.
Tebrik ederim, çok iyiydin Hüseyin.
Islak ya.
2 dakika sürdü, hiç beğenmedim. Kazığın önde gideni.
Ne 2 dakikası? Tak
Kazığın önde gideniz.
<laughs> Kaç para ödeyeceğiz?
100 lira ödedik. Şu kazık için.
<laughs>
Kim?
Kazık şimdi.
Adam akıllı bort yok. Adam akıllı can yeleği yok.
Allah Allah. Allah Allah.
Ulan önde baksana yeleğine tersel yele.
2 dakika şuradan şuradan şuraya götürdüler, bıraktılar orada bizi.
Allah Allah. Lan.
Evet. Uğraştık lan seninle bunca.
Ha, uğraştın sen,
Ay baba bu zor mu ya?
Lan.
sadece gaza basıyorsun.
He.
Gelin şimdi atacağım mı suya?
Ya onu tereyağdan kıl çeker gibi çekeceksin. Onu herkes yaptıramıyor.
Çıkmıyor bu.
Ah diyor. Bordu da döndüremiyor.
Ben süreceğim. İzleyin arkadaşlar. Öğrenin. Hüseyin'den daha iyi yapacağıma adım gibi eminim.
Ah, şuram çok acıyor.
13. Çok heyecanlıyım çünkü 2'den beri artistlik taslıyorum. O yüzden kötü sürersem.
Hah, çıkın.
Tamam, şimdi beni havuza mı atacaksınız?
Havuz değil.
Atayım mı ki?
Şöyle döndür.
Ama ayaklarım bağladınız. Ben şimdi nasıl atlayabilirim?
Şuraya.
Oh bismillahirrahmanirrahim. Atlıyorum.
Kafana dikkat et.
Atla hoppa.
Oh, süper süper. Su biraz soğuk, bir dakika abi.
Ha.
Verirsiniz aynen. Oh tamam. Gelin. Basın siz de. Bas bas.
Öne geç.
Ben halledeceğim.
Öne geç.
İzleyin şimdi arkadaşlar.
Yanmışsın güneşte.
Ama
5.
Can yeleği biraz rahatsız ediyor.
10 dakika 10.
Ben bunu.
Arkamızdan gel.
Tamam.
Ama bizi geçme.
Tamam. Tamam. Basın gaza basın.
Tek şu gemiye çarpar.
İzle Mira izle. Basın basın gaza basın.
Evet, kalkabiliriz. Hazır mısın?
Evet.
Hazır, başla. Kalkabiliriz.
Tamam.
Ecrin hazır.
Hadi ol. Tamam.
Dur, durduk.
Bak. Ya.
Tamam.
Dur tamam.
Şey yok.
Evet, kalkabiliriz. Doğru geliyor.
Hadi yaparsın.
Yavaşça, yavaşça, yavaş, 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 yavaş. Bravo be, bravo.
Bayağı benden iyi yapıyormuş ya.
Nasıl?
Unutmuşum biraz da geçen sene. Abi yavaş baksana.
Dur dur, bırak bırak dediği sen. Yetişiriz biz ona. Sen bize bak.
Hazır.
Tamam.
Bravo sana. Sorun yok, gayet iyiydi.
Bir daha deneyeceğim diyorum. Bekle.
Hazır.
Hazır.
Hazır. Güçlü ol.
Tamam. Getir getir son kez.
Hazır.
Tamam. Korkuyorum.
Korkma. Hazır.
Tamam. Board ağır ağır.
Evet abi.
Board ağır, uygun değil. Büyük. Ayağıma büyük geliyor, batıyor.
Yine de çok iyiydin.
Batıyor.
Aferin.
Anladım. Ağzıma su kaçıp durdu sizin yüzünüzden. Ay nefes alamıyorum. Abi kontrol edemiyorsun ya. Kalksan da dalga çok var. Adam diyor ki zaten dalga olduğu için biz yapmıyoruz normalde. 100 lira verdik, bir bok yapamadık.
Aa, biz iki kişi başı var ya. 200 lira yapıyoruz bu işi.
Abi hayır sizden değil, biz arkadaşlar teknemiz bizi bırakmış gidiyor, bizi fark etmemişler. Ben böyle bir şey görmedim. Ama yetişeceğiz. Yakışık saçlarım çok açılmış rengi. Şok oldum. Ama yüzüm de çok karardığı için üzgünüm. Ama saçım bakın çok sarardı. Burası Göcek Limanı zaten, geldik yani. Omuzlarım çok acıyor. Çok acıyor. Bakın. Çok acıyor canım. Şimdi geldik. İneceğiz ama sırtlarım çok acıyor.
İki tekne arasına gireceğiz. Kollarımızı uzatmayalım.
Bak görüyor musun?
Çok acıyor.
İyi tatiller.
Görüşürüz, hoşça kalın.
İyi tatiller. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
<laughs> Gerçekten çok eğlenceliydi. 5,5-6 saat falan durduk. Yok pardon.
Çok daha fazla.
7 saat, 8 saat falan oldu.
8.
Gayet eğlenceliydi. Çok beğendim.